Türkiye'de son yıllarda tanık olduğumuz bu e, mafya babalarının yakalanması olayının bir yenisi daha eklendi. Bu kişi aslında uluslararası çapta da çok önemli bir isimdi. E, iki bin yirmi Temmuz'unda Türkiye'de gözaltına alındığını emniyet açıklamıştı. Ürdün uyruklu, Brezilya'da aranan bir kişi olarak ismi kodlanarak duyurulmuştu kamuoyuna. O günden bu yana e, akıbetine dair hiçbir bilgi çıkmamıştı, hiçbir detayda verilmemişti. Ancak Brezilya'da e, iki bin on yedi yılında yapılan çok büyük bir operasyon sonrasında bu kişi hakkında e, bir tutuklama kararı verildi ve çok büyük bir dava açıldı. O dava dosyalarında e, bu Ürdün uyruklu bu kişinin yaklaşık kırk yıl boyunca, kırk yıldır İtalyan mafyasıyla beraber kıtalar arası konteynerlarla kokain taşımacılığının mimarlarından olduğu söyleniyordu ve özellikle bugün çok tartıştığımız Afrika, Balkan hattının, Türkiye'nin de bulunduğu Balkan hattı, Afrika, Balkan hattının inşa edenlerden, oradaki kokain trafiğini yönetenlerden birisi olduğu iddia ediliyordu savcılık belgelerinde. Bu kişinin ismini biz oradan öğrendik her zamanki gibi. Nitekim Türkiye'de bu kartel üyelerinin, e, uyuşturucu baronlarının, uyuş-, mafya üyelerinin ne zaman geldiğini, nasıl yaşadığını, nasıl burada neler yaptığını bilemiyoruz. Ancak yurt dışında bir dava açıldığı zaman ya da arama kararı çıktığı zaman öğreniyoruz. Bu kişiyi de öyle öğrendik. Esasında şu açıdan önemli. Bana göre benim anladığım kadarıyla dava dosyalarından Türkiye'de yakalanmış, yani gözaltına alınmış, hala e, akıbetini bilmiyoruz ama gözaltına alınmış e, en büyük baronlardan birisi. İsmi Valet İsa Kamayis. E, hikayesi aslında gerçekten bir e, suç filmi gibi hikayesi. Biraz ondan bahsedeyim. bin dokuz yüz altmış bir Ürdün'de doğdu. E, Filistin Kurtuluş Örgütü'ne katılıyor. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün o dönem meşhur olan e, komando kamplarında eğitim görüyor ve bir komando komutanı oluyor. Daha sonra bin dokuz yüz seksende İtalya'ya gidiyor. O dönem Filistin'de çok fazla İtalya'ya e, gidenler var. İtalya'ya gidiyor ve Güney İtalya'ya, Perugia'da e, bir üniversiteye giriyor, Yabancılar Üniversitesi'ne. Ve o dönem bir mafya, İtalyan mafyasıyla ilişkiye geçiyor. Aslında bu ilişkinin ilk baştaki nedeni şu, sebebi. Hem Filistin'den gelen e, kişilerin oturum izni alması, orada bir takım yasal işlemleri, e, onların veya saklanması için e, bölgede mafya egemen olduğu için onlarla bir e, rüşvet karşılığı aracı olmalarına ihtiyaç var. İkincisi de Orta Doğu'ya silah ticareti, silah sevkiyatında kaçınılmaz olarak Güney İtalya limanları da kullanıyor ve İtalyan mafyasından e, temin ediliyor bu silahlar. Bu yüzden bir mafyayla bir ilişkisi var ama Filistin Kurtuluş Örgütü'nün komandosu olarak ilişki kurduğu izlenimi veriyor okuduklarımızdan, dosyasından. Daha sonra Milano'ya geçiyor. Milano'ya geçtikten sonra İtalyan mafyasıyla artık daha sık görülmeye başlanıyor ve ilk defa istihbaratın radarına giriyor. Şu an İtalyan en büyük mafya ailelerinden birisinin yönettiği Bir kokain trafiğin ucu bu Valet İsa Camais'e ulaştığı anda Camais'in de İtalyan polisi e, raporlarına şüpheli olarak bir uyuşturucu ticarette bir şüpheli olarak ilk defa girdiği yıl e, bin dokuz yüz seksen yedi oluyor. Daha sonra ortadan kayboluyor Camais ve bin dokuz yüz doksan ikide Brezilya'da çıkıyor. Şimdi bin dokuz yüz doksan ikide Brezilya'da ilk yakalandığı operasyon yarım ton kokainin İtalya'ya sevkiyatı. Tam sevk edileceği sırada yakalanıyor. Bir özelliği var bu yılların. Şöyle ki bir özelliği var. Aslında doksan iki doksan üç yılı dünyanın önemli kartellerinden olan ve Brezilya'da tek hakim olmuş P C C kartelinin e, kuruluş zamanı, kuruluş dönemi ve bu kartel kurulduktan sonra İtalyan mafyasıyla birlikte bugün çok fazla tartıştığımız, sürekli karşımıza çıkan Atlantik'in iki yakasının arasındaki konteynerlar, konteyner taşımacılığının bir kokain hattına çevrildiği yıllardır. İlk defa bu yıllarda başlıyor. Zaten Camais yakalandığı zaman da Brezilya polisinin dava tutanaklarından okuduğumuz kadarıyla yine bu sofistike yöntemi geliştiren kişi olduğunu anlıyoruz. O zamana kadar daha çok Kuzey Amerika pazarı kullanılıyor kokain sevkiyatında. Avrupa'ya uçakla veya işte özel yatlarla, başka türlü yolcu gemileriyle getirilebiliyor. Kısmen de tankerlerle ama tonlarca kokainin taşındığını ilk defa o zaman ortaya çıkıyor ve bu işin başında da Camais bulunuyor. Henüz otuz yaşındayken. Bu davalardan çok bir sonuç çıkmıyor. iki bin sekize kadar süren davalar var. Kısmen cezaevine girmişliği var, e, firarlar var. Ama iki bin sekizde bir kara para davası düşürüldükten sonra e, ortadan kayboluyor ve iki bin yirmide karşımıza, Türkiye'de karşımıza çıkıyor bu kişi. Şimdi bu bilginin şöyle bir önemi var. Camais, İtalyan mafyası iki binlerden sonra, e, yine Brezilya'da süren büyük davadan anlıyoruz ki iki binlerden sonra bütün yeni kokain hatlarını inşa eden, yönlendiren isimlerden birisi. Bu hatların eski geleneksel hattı Latin Amerika'dan İngiltere, Hollanda, Belçika, İspanya limanlarına. İki önemli hat ise bugün çok yoğun olarak kullanılan ve bizim de aslında bizi de ilgilendiren, Türkiye'yi de ilgilendiren, Türkiye'deki meselelerin niye bu kadar kokain meselelerinin arttığının sebebi de iki hatta yatıyor. Birisi Güney Afrika, Kara, e, İtalya ve Karadağ üzerinden Avrupa'ya giden hat. Diğeri de Orta Afrika, Türkiye ve e, Balkanlar, Karadağ üzerinden yine Avrupa'ya giden hat. Şimdi bu Türkiye'nin bulunduğu bu hattan dolayı biz son yıllarda sürekli olarak Kolombiyalıları, Sırp mafyasının Türkiye'de olmasına tanık oluyoruz. Yani bu geçiş güzergahının Türkiye çok önemli bir ülke haline geldiğini görüyoruz. Ama asıl önemli olan şunu da görüyoruz ki bu tür isimlerin, onlarca büyük baronun Türkiye'de yakalanmasından şunu da anlıyoruz ki Türkiye sadece kokain ticaretine artık iki binlerden sonra entegre olmuş bir ülke değil.
Şunu hatırlatarak söyleyelim, es- eskiden beri uyuşturucu rotasındadır. Özellikle Afganistan'dan gelen eroin e, ve bazmorfin ticareti, kaptagon, metamfetamin konusunda ve eroin konusunda zaten kendisi bir pazardır. Bunları, e, bunların yanında zaten yeni olan durum kokain ticaretine de entegre olması. Baronların burada olması sadece bu ticarette oynadığı rolü göstermiyor. Türkiye'nin esasında e, dünyada aranan suçluların, e, kokain baronlarının rahat girip çıkabildiği, hatta yıllarca yaşadığı bir ülke olduğu ortaya çıkıyor ki bu çok önemli bir durum. Çünkü bu kadar büyük isimler Türkiye'ye geliyorsa eğer, aynı zamanda kara para trafiğinin de buradan yönetildiğini tahmin etmek zor değil. Zaten Türkiye'de çok tartıştığımız meselelerden birisi de bu iki bin onlardan sonra, özellikle de iki bin on beşten sonra çıkan varlık barışları, ülkeye giren para konusundaki kayıtsızlık, bankacılık sisteminin dahi buna alet edilmesi en çok tartıştığımız konu. O yüzden de o kara para trafiğinin demek ki bu kadar artmasının nedenlerinden birisi de o para trafiğini yönlendiren sahiplerinin de Türkiye'de yaşaması olduğunu anlıyoruz. Tabii bunun siyasal, ekonomik e, sonuçlarına sadece suç alanında tanık olmuyoruz. Aynı zamanda rüşvet, yolsuzluk, e, yargıdaki yozlaşma, siyasetteki yozlaşma e, olarak da tanık oluyoruz. Toplumun e, yozlaşması, uyuşturucu madde bağımlılığının giderek yoksul mahallelerde, çalışan kesimler arasında, işçiler arasında artmasına tanık oluyoruz. O yüzden Türkiye'deki uyuşturucu gerçeğini böyle birkaç farklı açıdan ele almak e, ya da görmek daha doğru oluyor. E, bizim için esas sorunlardan birisi de suç alanının dışında gerçekleşen şeyler. Yani çünkü suç alanı sonuçta devletin engelleyebileceği, engellemesi gereken bir konu. Özellikle şunu da vurgulamak lazım. iki bin onlardan itibaren dünyada iki bin onlardan itibaren iki bin on dörtte daha da yoğunlaşıyor. Son beş yıl çok uluslararası operasyonların çok yoğunlaştığını görüyoruz ve ciddi karteller darbe yiyor. Ciddi kartel üyeleri yakalanıyor, yargılanıyor, büyük davalar açılıyor. Henüz bunların çok fazla büyük, siyasi bağlantılarını görmesek de bu davalar devam ediyor. Şimdi bu davaları takip ettiğimiz zaman hemen hemen birçoğunda Türkiye'nin merkezi bir konumu olduğunu görüyoruz. Ama uluslararası alanda bu davalar devam ederken Türkiye'de neredeyse hiç dava açılmaması çok büyük soru işareti. Bu da bizi aslında siyasetle bağlantısına götürüyor. Yani kokain, narko ekonominin politikayla bağlantısı olmadığı müddetçe sürdürülmediğini geçmişten, geçmiş örneklerden de hem kendi deneyimimizden, ülkenin hem uluslararası deneyimden ve birikimden anlıyoruz. Haliyle Türkiye'deki esas mesele bu suçluların bu kadar rahat dolaşması, bu suçlular geldiği için de burasının kara para ve kokain ticaretinin dön, çevrildiği, yönetildiği bir yer haline geldiği tahmin ediliyor iddiaları. Bunun üzerine gitmiyor Türkiye. Bu kadar mafya babasının, kartel üyesinin, özellikle Balkan mafyasının ki şeyleri ayrı olarak söylemek lazım. Rus, Kafkas suç örgütlerinin burada olması sadece e, uyuşturucu ticaretiyle ilgili değil, hani silah kaçakçılığıyla ilgili, kendi ülkelerinde yürüttükleri faaliyetlerle ilgili, artık o neredeyse geleneksel bir hale gelmiş. Biraz da bu ülkelerle ilişkilerle ilgili bir sorun. Ama kokain kartelleri eğer Türkiye'de yaşamaya başlamışsa, kartel üyeleri, e, yöneticileri Türkiye'de yaşamaya başlamışsa bence asıl en e, olayın vahim olan kısımlarından birisi bu. E, Brezilya'da benim de izlediğim bir davaya dair yazılan bir raporda şöyle bir yorum vardı. Bence Türkiye'nin bulunduğu durumu çok çarpıcı bir şekilde özetliyor. Eskiden iade anlaşmalarda olmadığı için kastedilen şey, Brezilya'daki siyaset de biraz önünü açtığı için suçlular, özellikle uyuşturucu suçluları, suç örgütleri Brezilya'ya gelirdi diyor. Nitekim bugün aslında Türkiye'de yakalanan pek çoğunun izini sürdüğümüz zaman da kartel üyelerinin hepsi bir, bir dönem Brezilya'da kokain ticaretini yönetmiş, orada ilişkiler kurmuş isimler. Brezilya'ya geliyordu ama artık Türkiye'ye sığınıyorlar diyor. Bunun iki tane nedeni var. Birisini biz yorum olarak söyleyeli, söyleyebiliriz. Birisi bilgi. Bilgi olarak şu geçiyor bu dava dosyalarında. Türkiye'nin iade anlaşması olmaması Brezilya'yla. Evet, bu karşılıklı böyle bir anlaşma yok. Ama aynı zamanda Türkiye'nin e, bu baronları kokain ticaretinden, suç işleyip işlemediklerinden veya Türkiye'de ne tür niye olduklarını sorgulayaraktan yakalaması değil de sahte evraklardan, yani sahte pasaporttan gözaltına alıyor çoğunlukla ve deport ediyor. Bunu İçişleri Bakanı da söylemişti. Hatta İçişleri Bakanı dünyanın, Süleyman Soylu dünyanın en azılı on suçlusu bizde demişti ama bu laftan sonra gördük ki o azılı suçluların hepsi, deport ettiğini söyleyen hepsi de geri Türkiye'de faaliyet yürütmüş. Pasaportlarla girmiş, lüks villalar almış, oralarda yaşıyor. Hatta aralarındaki hesaplaşmayı, büyük hesaplaşmaları artık İstanbul sokaklarında ve caddelerinde sürdürüyorlar. Yani bu böyle bir ortamın olabilmesi için siyasetin e, göz yummaması, yumması gerekir. Başka türlü e, büyük çaplı bir suçun yürütmesi imkansız. Türkiye'deki esas sorun da bu. Esas tartışmamız gereken veya üzerine gidilmesi gereken ve mafyayla, suç ekonomisiyle, kokain ticaretiyle mücadelenin ilk koşulu da siyasetin değiştirilmesi. Nitekim dünyada da görüyoruz, özellikle Latin Amerika'da, Latin Amerika ülkelerindeki rejimlerde, mesela Brezilya'da o yıllar süren sağ partinin iktidarı kırıldıktan sonra Meksika'da keza öyle, e, bir şekilde e, siyasetin e, bu işlerin üzerine gitmeye başladığını, uluslararası işbirliği halinde gitmeye başladığını, o yüzden de bizim geçmişe oranla daha fazla bilgi edinebildiğimizi görüyoruz. Ama bu bilgiler sadece Türkiye'de tıkanıyor dediğim gibi. Türkiye ayağı hep karanlıkta kalıyor. Oysa bu davaların çoğunda işaret edilen adreslerden birisi Türkiye. Türkiye'nin kendisi de ticarette çok önemli bir konuma geldiği halde şu an elimizde mesela dört nokta dokuz ton kokain yakalanmış, sahipsiz bir şekilde kalmış. Keza bir tona yakın kokain çok tanınmış, kamuoyunun tanınmış bir e, iş adamının şirketine gönderiliyor. Yanlışlıkla geldi deniliyor, dava kapanıyor. Bir başkası iktidarla ilişkisi olan bir başka havacılık şirketinin sahibi Brezilya'da dava sürüyor ve suçlamalar çok ağır, deliller çok ortada ama ona rağmen Türkiye'de herhangi bir hakkında ne soruşturma var ne dava var. Bütün mesele de burada düğümleniyor. Yani Türkiye'deki rejim işin doğrusu bu kara para trafiğine kapılarını açtıktan sonra haliyle bu faaliyeti yürütenleri de ev sahipliği yapmak mecburiyetinde kalmış ve kalıyor. Ee, Türkiye'deki manzarayı böyle tarif edebiliriz. Eğer yakalananlara, Türkiye'de yakalananlara dikkat ederseniz tamamının Kuzey Makedonya pasaportu kullandığı açıklanıyor emniyet tarafından. Sahte deniyor. O işin e, e, arka planında şöyle bir şey yatıyor. E, aslında pasaportlar sahte değil. Sadece üzerindeki pasaporttaki bilgiler sahte değil. Pasaportun kendisi de sahte değil. Sadece fotoğrafları oradaki bilgilere ait kişilere değil. Yani mafya babasının ya da kartelin e, üyesinin, e, baronun fotoğrafı yapıştırılmış. Bunun nedeni şu. E, Kuzey Makedonya'da e, iki bin yirmi bir yılında geçen yıl e, bir dava süreci başladı. Aslında altı yıl süren bir mafya kokain davasıydı bu. E, duruşmaya dönüştü artık. Bu dava sürerken onunla bağlantılı olarak bir operasyon daha yapıldı. A B D ile Kuzey Makedonya'nın yeni hükümetinin iki yıldır sürdürdüğü bir operasyonun sonucu olarak e, İçişleri Bakanlığı'ndan dokuz üst düzey yetkilinin e, ülkedeki e, resmi pasaportları dünyadaki suç örgütleri liderlerine sattıkları ortaya çıktı, verdikleri. Yani resmi kanallardan bu pasaportların verildiği ortaya çıktı. Yaklaşık iki yüz on beş kişilik bir liste belirlendi. Bu listenin içinde mesela Sedat Peker'in de olduğu yazıyor.
Balkan e, bu konuyla ilgili e, haber yapan gazetecilerin haberlerinde, yazılarında. O listenin tepesinde olan isim de biraz önce anlattığım Ürdün uyruklu, Türkiye'de bence Türkiye'de yakalanmış, gelmiş en büyük küresel baron olan Kamais'in ismi de bulunuyor. Bu pasaportlardaki bir detay da şu, hazırlanırken e, Makedon, Kuzey Makedonya'daki yoksulların ve kimsesizlerin e, isimleri, bilgileri kullanılmış. Sadece fotoğraflar değiştirilmiş. Şimdi şu, burada şöyle bir önemli nokta daha var Türkiye açısından. Bu dava açılmış, bu soruşturma sürüyor, bu soruşturma dünyaya ilan edilmiş. Çok fazla belge, bilgi çıkıyor, isimler çıkıyor. Buna rağmen Türkiye bu davaya da hiç taraf yokmuş gibi, kendisi ilgilendirmemiş, ilgilendirmiyormuş gibi da, e, davranıyor ve neredeyse Kuzey Makedonya pasaportu kullanan bütün suçlular da Türkiye'de yakalanıyor ya da Türkiye'ye giriyor. Aslında bu da önemli bir şey. Yani eğer devlet Kuzey Makedonya pasaportuyla son yıllarda girmiş kişilere bir baksa, muhtemelen listesini çıkartsa, araştırsa, dünyadaki pek çok kartel üyesinin, baronun, e, aranan kişinin, mafya üyesinin listesi karşısına çıkacaktır. Bu yüzden e, Kuzey Makedonya pasaportu çok fazla bu mafya üyelerinde ortaya çıkıyor.